Selamünaleyküm arkadaşlar. Bakın pürenler de yavaş yavaş açmaya başladı. Arılar da üzerinde. Buralar hep püren. Bak böyle. Her taraf püren arkadaşlar. Arılar vızıltıları geliyor. Bu da patlamamış. Patlayacak neredeyse. Bölge bal ormanı. Baya bir e, harnup da var. Pürenler de açtı. Artık yirmi güne, yirmi beş güne iyi bir püren balı olur. Aralık ilk haftası gibi.